Bu video günümüzden yirmi bir sene öncesinde geçmektedir. Manchester şehrine gidiyoruz. İçinde bol bol comeback, kupa, City, United ve Tokat Spor'un bulunduğu videomuza geçmeden önce bize abone olmayı unutmayın. İki şehrin hikayesine hoş geldiniz. İyi seyirler.
Is this their moment? Beckham into Sheringham, and Solskjaer has won it!
Deafening sound. Guy Butters must score. He doesn't. He's missed. It's saved by Nicky Weaver and Manchester City.
doksan dokuz yılı dediğimizde çoğu futbol severin aklına Manchester United takımının üçlemesi gelir. Ferguson liderliğinde, Roy Keane kaptanlığında doksan iki sınıfı diye adlandırılan Beckham, Giggs, Scholes, Neville kardeşler ve Nick Butt'tan oluşan bu sınıfın kalesini Schmeichel koruyordu. Forvet hattında Yorke, Cole ikilisinden oluşan takımın stoperinde Stam vardı. Aynı sezonda F A Cup, Premier Lig ve müthiş bir geri dönüşle şu anki menajerleri Solskjaer'in son dakika golüyle Bayern'e karşı Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştılar. Gerçekten mükemmel bir hikaye. Şehrin mavi takımında ise çok farklı bir hikaye vardı. City o günlerde Division bir yani üçüncü ligdeydi. Türkçe meali ikinci lig beyaz grup. Hani şu Tokat Spor'un gediklisi olduğu lig. United'ı kıskanmış olacaklar ki üst lige terfi final maçında mükemmel bir geri dönüşe imza atarak Gillingham'ı elediler ve üst lige çıktılar. Hikayemizin çıkış noktası da budur aslında. Takımınız comeback yaparak üst lige çıkıyor. Güzel bir hikaye. Ama ezeli rakibiniz comeback yaparak Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Tıpkı sizin teşekkür kazanıp takdirname alan abinizin gölgesinde kalmanız gibi. İlerleyen sezonda City Konferans Ligi'ni, Manu da üst üste ikinci kez Premier Ligi kazandı. iki bin bir yılında uzun zaman sonra aynı ligdelerdi. United ve City on sekiz Kasım iki binde karşı karşıya geldiler. Sahadan bir sıfır galip ayrılan United rakibini ikinci yarıdaki maçta da mağlup ederken sezonu üst üste üçüncü kez şampiyon tamamladı. Ligin şampiyonu Manchester'dan çıkarken alt lige düşen takım da Manchester şehrinin City takımıydı.
Manchester City sekiz galibiyet, on beraberlik ve yirmi mağlubiyet ile otuz dört puan alarak ligi on sekizinci sırada tamamladı. United sezonu yirmi dört galibiyet, yetmiş dokuz gol ile seksen puan alarak şampiyon bitirdi. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İki şehrin hikayesine devam edeceğiz. Yapmamızı istediğiniz başka şehirler ve takımlar varsa bize yazmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.